Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, bir şey söylemek istiyorum. Hani sezon başında futbol takımları böyle antrenmanlar yaparlar ve aralarda böyle özel maçlar yaparlar değil mi? Niçin bu maçları yapıyorlar hiç düşündünüz mü? Tabii ki hani acaba taktiklerini uygulayabilecekler mi? Ya da işte istedikleri futbolcu acaba orada oynuyor mu gibi böyle bir sürü böyle varyasyonu denemek adına böyle farklı farklı takımlarla özel maç yaparlar ki asıl sezona başladıkları zaman bu eksikliklerini gidermiş olsunlar. Evet. Şimdi bu deneme sınavları da aslında tam da bunun gibidir. Sizin bir tane sınavınız var. Bu sınav Haziran'da. Bunu biliyoruz değil mi? Evet. Şimdi biz buna ne kadar hazırız? Deneme sınavında ne kadar biliyorsak o kadar hazırız aslında. O yüzden ben size şu anda deneme sınavı çözmenizi mutlaka ve mutlaka öneriyorum arkadaşlar. Elimde de bir tane Şöhretler Karması beşli deneme KR yayınlarının bir tane deneme kitapçığı var. İçerisinde arkadaşlar bakın böyle 5 tane güzel denemeler var görüyorsunuz ki. Bu denemeleri sizlerin çözmesi beni mutlu eder. Çünkü arkadaşlar ben inceledim. Yani ÖSYM tarzına uygun kimya soruları var. Ki zaten beğendiğim için de ben kendi kanalıma bu deneme sorularını tek tek çözeceğim ve sizlerin de çözümlerini görmesini istiyorum. Ki arkadaşlar yapamadığınız bir soru olduğu zaman hemen böyle direkt bunu anlayın, öğrenin ki gelişin istiyorum aslına bakarsanız. Gelişmek nedir biliyor musun? Gelişmek eksikliğini kapattığın anda gelişiyorsun aslında bakarsan değil mi? Mesela diyelim ki kimyada atom konusu var. Sen atom konusunu biliyorsun zaten. Buna çalışmana gerek yok. Bunu nasıl bileceksin? Bunu deneme sınavında göreceksin aslında bakarsan değil mi? Ama sen hep böyle asitler, bazlar, tuzların mesela diyelim ki metalle asit tepkimesinde sıkıntın var demektir. İşte bunu gördün mü? Evet, bunu denemede çözdün ve gördün. İşte bunu çalışırsan işte o zaman ne olmuş oluyor? Kendini geliştirmiş oluyorsun. Zaten ben bu denemelerin çözümlerini yaparken de çok böyle dikkatli ve doğru şekilde çözmeye çalışacağım ve seni geliştirmek istiyorum. İlk seneden üniversiteyi kazanmanı istiyorum. Yani o sene bu sene olsun istiyorum arkadaşlar ve aslında biz burada şöyle bir şey yaptık aslında bakarsanız. Deneme çok güzel olduğu için matematikte Mert hocam bu çalışmayı yapıyor. Fizik dalında VIP fizik çalışmasını yapacak arkadaşlar. Doktor biyoloji, biyoloji dalında çalışmalar yapacak. Ben Deniz kimya çalışmasını yapacağım ve tabii ki Türkçenin matematiği arkadaşlar Gamze hocam da Türkçe kısmını çözerek sizlerin gelişmesini sağlamaya çalışacağız bu şekilde. Ben denemeyi gördüm, inceledim ve beğendim. Sizlerin de bu denemeyi çözmesini isterim arkadaşlar. Bu deneme serisini çözmesini isterim. Böyle bir kendinize deneme kampı yaparsanız gerçekten çok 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 güzel olacaktır. Bu eksiklikleri kapatma noktasında size bir nokta atış bir çalışması olacaktır diye düşünüyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Hedefimiz full. Görüşmek üzere.